Her neyse arkadaşlar, biz geldik. Bugün sizlerle beraber Lego al, yani çakma Lego avına çıkıyoruz şimdi. Hadi bakalım. Açalım şu an itibaren. Neyse hadi bakalım. Her neyse arkadaşlar, şunu bir açalım. Abimiz aç dedi, ben de açıyorum. Heh. 6 yaş üstü içinmiş. Tamam arkadaşlar, durun bir saniye. Evet arkadaşlar, açtık, şimdiden bakıyoruz. Bu değil. Bana şey lazım abi. Blok. Biliyoruz zaten. Durun bir saniye. Ben bir seçeyim de. Açtık arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Hiç bile çekemedim, pardon. Bu var. Karıştırdım yanlışlıkla ama kusurunuza bakmayın. Ve bu da taşıyıcımız var. Ve burada ise de kazma aracı. Yine aynı. Kepçe. Durun ya, ben mi anlamıyorum? Bir dakika, bu blokları alamıyorum sanırsam. Ama aldım ha. Olacak. Hadi. Heh, oldu. Bu da yine aynı. Sanırsam bu da, bakalım, farklıymış abi. Bir tane eli var. Neyse, ben en iyisi şey yapayım. Tamam abi, birazcık da bunları da bir inceleyeceğiz videolarda. Bu en güzeli yani. Neyse, ben en iyisi şunları bir koyalım abi. Ben yarınki projeye saklayacağım bunları abi. Neyse, açtık bunları. Neyse, koyduk şunları abi. Heh, koyduk yarınki videoda. Neyse arkadaşlar, bakındık. Orada da aradığım hiçbir set yok desem yalan olacak şimdi arkadaşlar. Var. Aslında setler vardı da satışı sunmamışlar. Yanlışlıkla satışı olmayan yerini kurcaladık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü projemiz yarın alınacak. İki tane Lego alabilirim.
Para ne kadar da değerli siz bir bilseniz be arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bir de bay bay.